Arkadaşlar merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Evet, sonunda artık bu seri etkinliği devam et desem 60 elmastan başlar başlamaz olduk. Doğru ya, dün ben saldırı yapmadım. Evet, unuttum bir şey varmış. Şimdi baştan başlarsam daha fazla vereceğim. O yüzden devam et demek istiyorum arkadaşlar. Bu %10 bonusunu alacağım. Hızlı bir şekilde ikinci görevden devam edip 6. göreve kadar en azından 1, 2, 3... Şuna para harcamayacağız. 1, 2, 3, 4. 4 kere para harcayıp, yani elmastan kastediyorum. Elmas harcayıp dostlarım en azından %20'leri tamamlayıp 5 inşaatçımı çalıştırıp bu bir inşaatçıyla da deli danalar gibi duvar basmak amacım, hedefim. Zaten 4 kat yıldız bonusu geldi. Buradan deli gibi zaten 7 milyona yakın ganimetim gelecek. Zaten 2.8, 4, 5.6, yani 5600 de parlak cevher gelecek. Matematiğimde yapmış oldum. Var mı bir değişiklik bu an, şu an burada yok. Güzel. Bu arada içerik üretici kodumuz ClashTuber. Hatırlatmakta fayda var. Herhangi bir şekilde altın bilet, etkinlik bileti ya da kostüm, arka plan bir şey alacaksanız buradan içerik üretici kodunu yazıp beni destekleyebilirsiniz. Destek veren herkese çok teşekkürler. Ve bu videoda çok sağlam bir like bekliyorum demiştim. Bu aralar bir motivasyon like isteyeceğim sizden diye dostlar. Haydi ilk etapta şöyle yapacağım. Görevi bitirene kadar, yani 4 saldırı boyunca normal ordu kullanacağım. Daha sonra şuradan bunu da alalım. Daha sonra dostlarım buradan Süper Barbara etkinleştireceğim. Hatta şu an bile etkinleştireyim, yanımda bulunsun. Gayet güzel. Hızlıca saldırılarımıza başlayalım. İlk etapta zaten %55 istiyor. Burada kitap var, cart var, curt var. Bunları da kullanabilirim aslında. Tabii kullanabileceksek. Rünümüz var 296, zaten ganimet saldırıları yapacağım için bol bol buradan gelecektir. Minyon Prens'i bitiririm. Rünü kullanırım, bitiririm. Belki Minyon Prens'i de bu videoda bitirmiş oluruz beraber. Hadi bakalım başlıyoruz. Abi mesela bu tarz köyler var. Çok tatlı köyler. Direkt saldırmadan edemiyorum. Şöyle bir şey yapacağım. Kralı şuradan bırakıp koruyucuyla birlikte karaya aldım. Kralın özelliğini kullanacağım. Koruyucunun özelliğine basayım. Kral hasar yemesin. Şuradan da şampiyonla kraliçenin özelliğini bırakıyorum ve çıkışımı yapıyorum. Hem kara iksir aldım, hem altın aldım, hem de şey aldım. İkisini aldım. Gayet güzel. Ama diyor ki görevi bitirmek için %50 tamamla. Şimdi diğer saldırıda 3 yıldız yaptım mı hem yıldız bonusum bitecek, hem görevi bitireceğim. İkisi bir arada olacak. Yıldız da bedavadan almış olduk. Birazcık da ganimet almış olduk. Gayet güzel. Şimdi olabildiğince 1 milyondan fazla olmasını istiyorum ganimetlerimin, saldıracağım köylerin. Çünkü ordu kullanıyorum. Gidip de 300-500'e saldırmak mantıklı olmaz. Hadi bakalım. Bulup geliyorum. Evet, bahsettiğim güzel köylerden bir tanesi. Rahat rahat üçleyeceğiz. Hatta bak içerisi bomboş. Şunu atıyorsun abi. Açılışı böyle yapıyorsun. Gayet güzel. Şimdi şöyle birkaç vuruş yaptıktan sonra kapatabiliriz abicim orayı. Sen diğer tarafa dön. Güzel. Çünkü zaten o elektrik dediğim gibi alanı vuracak. Sen kapatabiliriz artık sıradaki. Birkaç vuruş yaptım mesela, son cana yaklaşıyor bak. Kapatabilirsin. Son canı bazen böyle şansınız varsa alıyor. Bak kapatıyorsun şöyle.
Zaten o iniyor. Tekrardan aşağı yönlendirmek istiyorum. Onu aşağı yönlendirebilirsem şöyle şu şekilde. Benim için de iyi olacak. Kraliçeyi alsın tabii ki de, o kraliçe ejder düşmanı. Şöyle bunu da indirelim. Hemen yukarı doğru gelsin. Bak şuradaki kısa menzilli okçu kulesi şu gördüğünüz X sayı kadar hasar veriyor arkadaşlar. Bildiğiniz şu X sayıya kadar hasar veriyor. Hava soğumasını da almış olduk. Şuradan hızlı bir şekilde yukarı doğru kaçacaksın. Mükemmel oradaki binayı da aldık. Şuradan ben özelliğini basacağım ve artık kral kraliçeyi bırakmak için yer arıyorum. Şöyle bir şey yapabilirim aslında. Şu bir tane ejderi feda edip kral kraliçeyi şöyle göndereceğim. Zaten o zamana kadar kralın da özelliği uyanacak. Özelliği uyanacak mı kralın? Yani tilki görünmezlikten çıkacak ama tilkiye keşke kilitlenmeseydin de neyse önemli değil. Oradan rakibin kralını da indirirler diye düşünüyorum. Ayrıca şuraya bir ejder bırakacağım. Gerisi zaten çorap söküyor arkadaşlar. Püskürtücü falan da yok. Şöyle şuraya bir ejder bırakacağım. Çünkü gerisini buradan göndermek istiyorum. Şöyle yollayalım abicim. Güzel. Şöyle abicim kaya balonu yok, tamam, Zeppelin'den devam o zaman. Zeppelin'i birazcık bekleteceğim. Şöyle gönder abicim Zeppelin'i de. Gayet iyi. Kral zaten temizliğini yapıyor. Şampiyon da uyandırabilirse aşağı gelecek zaten arkadaşlar. Mükemmel. Şuradan da bir öfke büyüsü aslında keşke koruyucunun özelliğini bir tık daha erken bassaydım. Sağlık olsun, önemli değil. Kralın özelliğini kullanıyorum bu noktada dostlar. Hızlıca kral da içeriye girmiş oluyor. Şuraya bir dondurma atacağım. Güzel kraliçe, sen de hızlıca bir içeriye girersen mükemmel olacak. İki tane kraliçeyi soktuk, güzel. Tertemiz 3 yıldız, hayırlı uğurlu olsun. Şimdi 3.7 milyon civarı bir şey gelecek ya da 3.6 milyon ganimet gelecekti altınlı iksirli. Onu alacağız. Bonusumuz gelecek, onu alacağız. Aa, ben troll ettim mi? Bir dakika. Umarım çöp olmaz ya. Umarım çöp olmaz. Güzel. Burası %15'i aldık. 130 ver gitsin abicim. Neredesin? Umarım boş çöp olmaz demiştim. Yok yok olmaz. Baya baya biz harcamışız ya. Şöyle hızlı bir şekilde yedek orduyu da bastım. Birkaç son bir dakika. 1, 2, 3, 4. Aynen 4 saldır demiştim. Ama klan kalesinde boşa çıkarmak gerekiyor. Yoksa çöp olacak ganimet. Aynen de öyle. Şimdi bir tane duvara basabiliriz şöyle. Şuradan aşağı doğru gelelim. 6.4, 6.4. Hatta hepsine bas gitsin 6.4. Altına basmayacağım. Altına tabii ki de büyücü kulesi. Yapıştır abicim büyücü kulesini. Gayet güzel. Şuradan var mı bir şeyler? Birazcık iksirimiz vardı. Gayet iyi. Burayı da toparlamış olduk. Zaten ganimet çok rahat toparlanıyor arkadaşlar. Hemen birkaç saldırıya diğer yine büyücü kulesini basacağız. Evet, yine tatlı bir köy daha bulduk. Buna da yardırabiliriz aslında. Şöyle yapacağım. Şu boşluk daha tatlı. Şuradan gönder. Şöyle yolla. Gayet iyi. Şimdi ilk etapta ilk sayını alacak ya. İlk sayını aldığı gibi ben şöyle yönünü değiştireceğim. Güzel. Oradan zaten kulübeler de gitti. Şöyle aşağı doğru geleceksin umuyorum. Çünkü oradaki Monoliti alırsın diye umut ederekten oraya bıraktım. Kraliçeyi de al. Kraliçe önemli. Güzel ama çok peşine gitmesen iyi olur. Şuradan tekrardan bir görünmezlik gayet iyi. Oradan monolitten sonra hava soğuması, büyücü kulesi diye gidersin sen, gayet iyi. Keşke o vuruş yapmasaydı da böyle, neyse sıkıntı değil. Şuradan şampiyonumuz aşağı doğru ilerlesin. Ben şampiyonu hala koruyucuya koruyucuya şampiyon deyip deyip duruyorum. Hala anlayamadım, bunun bir psikolojik bir şey mi var? Valla ben de bilmiyorum niye diyorum. Hani bir sebebi de yok yani, açıklamasını da yapabilsem yapacağım. Yok. <laughs> Yok arkadaşlar. Sebepsiz yere diyorum. Kusuruma bakmayın. Hani çok önemli değil ha, şampiyonu koruyucu koruyucu şampiyon. Olduğu yerden devam. Şuradan da gönder kral kraliçeyi. Şu hava soğumasından bir tane feda etsek mi ejderi? Edebiliriz. Maksat kralın ve kraliçenin yönünü kesmek. Güzel. Oradan da artık aşağı iniyorsan inersin, inmiyorsan inmezsin. Hatta adamlık yapıp altın toplayıcısına da gidersen mükemmel olur diyecektim. Onu da yaptı. Güzel. Kraliçe zaten aşağıya doğru oradan kara iksir sonrası okçu kulesi derken aşağı doğru ilerleyecek. Kralın özelliğini açmak için şöyle kullanmak istiyorum. Çünkü kral adamdır. Oradan sektirir aşağıdan vurur diye düşünüyordum. Onu da yaptı. Şu an her şey istediğim gibi gidiyor. Ejderleri de buradan bırakmamak için bir sebebim yok şu an artık. Şuradan gönder abicim bunu da. Şuradan hemen bunu da yolluyorum. Bir öfke büyüsünü patlatıyorum bu noktaya. Koruyucunun özelliğini yapıştırıyorum abicim. Gayet güzel. Şu noktaya da bir dondurma zehir büyüsü kulesi uyanmasın. Şuradan da hemen tekrardan canlandırma büyüsüyle de şampiyonu uyandırdıktan sonra pek de bir şey kalmıyor zaten. Tertemiz. Keşke oradaki zehir kulesini alaydınız da. <laughs> Neyse alacak yetiler. Güzel. 10 numarasın, aşağı doğru gel. Bir tane klonumuz var. İki tane klonumuz varmış. Ana kraliçeyi kaybetmişiz. Problem değil. Tertemiz 3 yıldız. Buradan da 1.3 milyon falan geldi. Bonusum ne kadar onu merak ediyorum. Bonusum kaç gelecek? Şöyle 1.6 milyon geldi. Bir 3 yıldıza 3.5 milyon daha gelecek. 6-7 milyon yapacağız diğer saldırıya. Aynen 2 milyonumuz oldu. Bonusuna kadar o önemli. 312 bin. Yani 1.6 bin hatta 1.7 bin altın almış olduk. Gayet güzel. Şu an için her şey tıkırında işliyor. Ejderlerimiz çıksın. Devam edeceğim saldırılara. Normal şartlarda yüzdeleri düşük olduğu için dostlar şuradan etkinliği hemen %15'te aldık. %40 verecek. Bir tane daha %30 elmas vereceğim şu noktadan. %75 diyor. Hani okçu barbarla da 75 yıkıma ulaşamaz mıyız? Zor be aga. Zor. Orada bu fazla mı fazla %30 %30 istiyor ya. Bizim dome hesapta da mı %30 istiyordu bu? Biraz fazla istiyor sanki. Şuna 130. Ya 130 130 verdik. 160 500 falan vereceğiz. Yani evet 500 gidecek. Yapacak bir şey yok. Gitsin. Aga iksirden çok altına ihtiyacım olduğu için 11.000 de kara iksir veriyor. Fena değil. Burada 1.9 milyon. Aynen 300 de gelecek. 2.1 milyon ya da 2.2 milyon arkadaşlar. Ganimet alacağız. Şimdi bu köyde rahat bir şekilde üçleyebileceğime inanıyorum. Şöyle yapacağım. Şampiyonu buradan bırak. Direkt Menzile girecek mi? Herhangi bir şeyin. Çifte topun girmediği sürece sıkıntı yok. Sağa gitti. O zaman seni yukarı yönlendirelim. Gayet iyi. Yukarı doğru yönlendirmiş olduk. O havan topu da gitmiş oldu. Şuradan tekrardan kapatacağım. X'e doğru ilerlesin hava savunmasından sonra tekrardan kapatıyorum. Zaten oradaki ilk sayılan işte monolittir, cart curt orayı yine indirene kadar zaten oradaki bina da inmiş olacak. Ama ben yanlış yaptım orada. Çünkü şurada ilk sayını kapatmadım. Abicim aşağıya doğru gelir misin? Gelmezsin artık. <laughs> Niye diyecek olursanız. Çünkü oradaki şey şimdi geldi. Kapattım. Aşağı doğru gel. Oradaki seken topu da al. Çoklu okçu kulesini de alsın. Güzel. Ateş atarları da indirdikten sonra şöyle yukarıya doğru hava savunmasına yönlendireceğiz. Amacım kraliçeyi indirmek de amacım ama olmadı. Şuradan tekrardan bir tane gönderiyorum. Belediye binası bayağı zaman alacağı için direkt özelliğini yapıştırdım. Gitti arkadaşlar hızlı bir şekilde buradan. Güzel çünkü ölecek oradan her türlü. Ardından bakıyorum püskürtüler aşağıda. O zaman şuradan gönder bunu. Bir ejder de şuradan yollayacağım. Havana doğru yönlensin bakayım kral. Gayet iyisin. Şuradan kral kraliçeyi de bırakıyorum. Şuradan 1, 2, 3 ejder. Hızlı bir şekilde orayı halletsinler bakayım. Kral kraliçe de aşağı doğru birazcık geldi mi? Geriye kalanı da buradan bırakacağım. Şöyle gönderelim. Niye burada benim şey yok ya? Neyse. Klan kalesini kullanmayacağım. Klan kalesi üçleyeceğiz arkadaşlar. Kralın özelliğini kullanıyorum. Şu noktaya bir hava savunması atacağım. Ve bir öfke büyüsü. Ve şuradan da koruyucunun özelliği. Şu an burada basmayacaksam nerede basacağım? Şampiyonun özelliğini bekletiyorum arkadaşlar. Gayet iyi ilerliyoruz. Klan kalesini kullanmamamın sebebi arkadaşlar gereksizdi. Burada kaya balonu almam lazım. Niye kaya balonum yok yanımda? O da ayrı bir soru işareti. Şuradan şampiyonda ölüme doğru yönlendirdik. Oradan hızlıca birkaç vuruş yapıp ölecek zaten arkadaşlar. Kaya saçarı da indirmiş olduk. Tertemiz. Kraliçemiz hala duvarda. X ayda duvara basıyor. Abicim ikiniz bir duvara vursanıza. Heh. Ve kraliçenin de özelliğine basmış oldum. Tertemiz bir 3 yıldız daha gelmiş oldu. 4 milyon ganimetimiz var. Şimdi yıldız bonusumuz da gelecek. Oradan da 7 milyona falan çıkacağız demiştim zaten arkadaşlar. Çok rahat. Her şey tıkırında işliyor şu an için. Bir sıkıntı yok. Güzel, hızlıca temizliği de geçtim. 350 bin bonus veriyor arkadaşlar. Hiç az değil. Hiç az değil. Şuradan 20 de buradan verdik. %60 verecek. Şunu da tekrar basalım. Güzel. Hızlıca diğer saldırıya hazırda bulunalım. Şuradan ganimetimizi toparlayalım. 7 hatta 8 milyon oldu. Gayet iyi. Bunları alabiliyor muyum? Alabiliyormuşum. Şunu da al. Kara iksiri al. Başkent altını al. Onları harcayalım ya. Başkent altınlarında. Şöyle duvarlarımızı basalım dostlar. Gayet iyi. Tekrar dönelim buraya. Buradan bir şeyler basabiliyor muyuz? 8 milyon hiçbir şeye basılmıyor arkadaşlar. 11 milyon yapıp direkt havan basacağım. Ayrıca başka başka engel küreye. Kahraman kitabı zaten basılacak. İksir, altın, büyü kitabı dönüştürülecek. İnşaatçı iksir ürünü al buradan, al bunları abicim. Güzel. İksir tekrardan aldık. Başka var mı bir şeyler?
Kaydır kaydır kaydır. Savaş kitabı güzel. Onu da aldık. Başka bir şey kalmadı gibi ya. Sadece bu var. Kare iksir ürünü onu da aldık. Duvar yüzüğü onu da aldık. Bitti. Bir tane kitabımız var. Şimdi 258. Ne kadar istiyor bizden? 296. Tamam. İki saldırıya bunu da hallederiz diye düşünüyorum dostlar. Başka da bir şey kalmadıysa iki kere bassak, iki kere basabiliyor muyuz? İki kere bassak zaten Minyon Prens'te son seviye oluyor arkadaşlar. Buradan herhangi bir şekilde madalya harcamanın da bir anlamı olmadığını düşünüyorum. Hatta ve hatta şuradan bunları da alalım. Tamam mı? Şuradan şöyle alalım, gayet güzel. Bunlar zaten ganimetler kasıldığı için ben almayacağım. Hızlı bir şekilde 10 milyonumuz var. Bir saldırıya büyük ihtimal hallederiz diye düşünüyorum ya. Hadi bakalım. Aga bayılıyorum böyle tatlı köylere ya. Direkt yardır yardır, hiç acıma. Hatta aşağıdan girsem çok daha güzel olacak. Şu noktayı temizlersem benim için okeydir. Normalde boşluk bırakılmış ama hiç girmeyeceğim oradan. Şöyle yapacağız. Şunu gönder. Bir vuruşunu yapamadan hemen yaptı da adamsın şampiyon. Şöyle 1, 2, 3. Hemen şuradan kapatalım. Zaten oradan elektrik alanıyla hızlı bir şekilde yukarı gidecek. Tekrardan vurduk. Gayet güzel. X'e indi. Tekli cehennem gitti. Şuradan 1, 2. Şuradan kapatalım abicim. Oy, hepsi birer vurması. Ay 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 ay. Şuradan tekrardan gönder. Şimdi uyandıracağım. Şöyle gönder. Uyan abi. Uyan. Senin işimiz var daha. Abi ne yaptı orada ya? Bak işte diyorum, tehlikeli noktalardan girince öyle oluyor arkadaşlar. Oy oy, çıkmayan mayın kalmadı la. Bunu tekrar gönder. Güzel. Elektrik alanıyla orayı da hallettik. Tamamdır. Yaptık yapacağımızı. Zaten önemli olan orasıydı. Şöyle düşünüyorum. Şuradan bunu bıraksam. Kral Kraliçe'yi buradan bıraksam. Güzel, orayı bir temizlesinler. Şöyle bir ejderi de bıraksam. Şuradan hızlı bir şekilde destek amaçlı. Güzel. Kralın özelliğini kullanacağım bu noktada. Gayet iyi, seken topu da alacaklar. Geri kalan ejderleri de buradan gönder. Şimdi 3 yıldız geliyor mu? 95'i almam lazım. 90'dı galiba yıkım oranı. Onu kesin almam gerekiyor. Kraliçenin özelliğini kullanacağım bu noktada. Biraz beklemeyi düşünüyorum. Şöyle bir dondurmayı atacağım. Bir öfke büyüsü. Hızlı bir şekilde oraya geçsinler. Güzel. Koruyucunun özelliğini yapıştırdım. Hem de hero'larda koruyucunun özelliğinde. Çemberin içindeydi yani. Gayet iyi, tertemiz ya. Şöyle DX Legendary Campbell klanından 3 yıldız büyük ihtimalle gelmeyebilir arkadaşlar. Çünkü orada X ayları havaya bakıyor. Monolit şu an hero'larımı eritmekle mevcut. Kraliçe garip bir şekilde kralın gittiği yönden gitmek istemiyor. Yani zaten kraliçe de gidecek. 3 yıldız dediğim gibi zor ama 90 olmak zorunda yani. Bakalım o monolit tek tek eritecek bizi arkadaşlar. O monolit tek tek eritecek. Bakalım.
90'ı gelme, 90 mıydı 75 miydi? Kaçtı yüzde ya? Hatırlamıyorum, 90 mıydı 75 miydi? Ya 90 ya 75, ikisinden bir 80 de olabilir gerçi de. Mono'yu aldık 3 yıldız ya. 10 mono'yu aldık. Aha bir tanesi de mayına gitti. Mono'yu aldık 3 yıldız arkadaşlar. Tamamdır. Çok panik yapmaya gerek yok. Güzel, 3 yıldızımızı da aldık. 400 bin. 2720'de bonus da vermiş oldu. %20'de al abicim buradan. Burayı da açtık mı? Okeyiz. Hızlı bir şekilde şuradan toparlayabicim. Toparla. Son saldırı olacağı için yedek orduyu basmayacağım. Yedek ordu yerine ganimet kasmak için. Dur şöyle ejderleri de tekrar bir ejderi fazla sildik. Ha, şöyle bas abicim. Gayet iyisin. Hatta duvar yıkıcı da basabiliriz. Duvar yıkıcıyı da şöyle. Nasıl yapacağız? 25.000 istiyor. Bu ne kadar istiyordu? Daha 296. Bonusumuz yok. Ne yapacaksın Clash Tuber? 25.000 daha harcayıp birazdan bekleyeceksin. Öyle olacak. Tamam. Çünkü duvar yıkıcıyla o içeriye girmek gerekiyor. Ve o kilit noktaları falan açmak lazım arkadaşlar. Şöyle bir 30 tane indirsem iyi olacak. Tamamdır. Tekrardan bas. Şuradan da bir 30 tane tamamdır. 30 tane barbar yetiyor arkadaşlar. Şöyle etrafta temizledik mi? Şuradan da abicim şunu başa çekeceğim. Şu ikisini sil. Çünkü kullandığım bir kuşatma makinesi var. %7 tamamlayabilmek için. Buradan da seni sileceğim abicim. Kuşatma makinesini al. Ya da uçan kışla diyeyim şöyle. Heh, tamamdır. Gayet yeterli. Dostlar evet, seri etkinliğinin son kısmını tamamladık. Artık bonusun %100'üne ulaşmış bulunmaktayım. Bunu harcamayacağım. Gidip de hani yarın zaten otomatik bitecek. Buradan hızlı bir şekilde 400 cevherimi de alacağım. Cevhere de ihtiyacım yok şu anki süreçte. O sebepten dolayı ben şu an şöyle bir 30 tane daha bundan basayım. Şöyle 1, 2, 3 yeterlidir. Tekrar bundan basayım. Yeterli. Şöyle yıldırımları ben niye basmadıysam yıldırımları da basayım. Görünmezlikler var. Onları kullanırız. Sıkıntı değil. Hadi bakalım. Klan kalemize dolduğuna göre hızlıca saldırılara geçelim. Ne kadar daha lazım? 3, 130, 17.000 falan lazım. Oy. Çok fazla ya. Abi Titan'a çıktım. Yarım milyon zaten ganimet şeyi veriyor ya. Bonus veriyor. Yani 1 milyon 500 aldım. 500 aldım. 1 milyon kafadan ganimet geliyor. Baksanıza. İksirim daha önce az önce boştu. Tekrar birkaç duvar daha basacağım bak gördüğünüz üzere. Yani ne dediysem şu an her şey tıkırında işliyor. Bir saldırıya bir duvar daha basacağım. Şöyle bir saldırıya da zaten savunmalarımdan direkt büyücü kulesini yükseltmiş olacağız olsam. Basmasaydım daha fazla duvar basmıştım. Benim günlük hesabımda arkadaşlar günde 15 duvar rahat bir şekilde basabilirsiniz de. Bakın benim hesabımda bu şekildeydi. Şimdi hesabımın ben normal şartlarda eğer savunma kasmamış olsaydım, şu an savunmaya bayağı gitti. 16 16 32 tanesi ne kadardı? Şöyle 6.4 6.4, şöyle bir ufak matematik yapmak istiyorum. Yani 5 tane de altına duvara basacaktım. 1 2 3 4 5 10 tanesini zaten basmış oluyorum. Bakın sadece daha hızlandırmamız bir tane ve ben sadece ejder saldırısı yaptım. Yani ben barbar saldırısı yapsaydım daha fazla ganimet kasacaktım. Şöyle zaten her şey tutuyor. Hatta ben eksik söylemişim arkadaşlar. 15'te siz 30 duvar da basarsınız. Daha benim bir hızlandırmam burada. Bir saat 18 dakika sonra daha yeni bir hızlandırma bitiyor. Hemen ardından ikincisine geçecek.
İnanılmaz. Dostlar kahraman salonu için şöyle. Bu yatıyor mu bu arada? Bir bakabilir miyim? Çünkü değiştirmiştim. Yatmıyor. Bir saldırıya onu bir yatıralım. Kaldıralım daha iyi olacak. Şampiyon da gerçi uyanmış da canı dolsun bari. Şöyle 46 tane de birikmiş. Şöyle bir saldırı daha yapacağız. Ama bir dakika. 311. Ben seni yatırayım, boş ver ya saldırıyı. Şöyle yat abicim. Bitirelim. 304.000 istiyor. Şuradan rünü kullanacağım. Şuradan da kahraman kitabını alalım tekrardan. Rünümüz neredesin? Ahan da buradasın. Buradasın. Kullanayım mı? Önümüzdeki ay lazım olur mu Şubat'ta? Şubat'ta lazım olmaz ya. Olmaz aga, olmaz. İnşallah olmaz. Ne demek istediğimi anladınız umarım. Şunu da basalım ve bitirelim. Gayet güzel. Tüm kahramanların da max seviye oldu ha. Çok güzel, tertemiz. Şu an basılmadık asker kalmadı. Mükemmel. Şöyle isteğimizi de yollayacağım. Askerlerimiz çıktı. Şimdi benim artık laboratuvarla da işim bitti. Kahraman salonunda da işim bitti. Şuradan 16 milyonumuz biriktiğine göre 16 milyonda büyücü kulesini basacağım şöyle. Ardından bakıyorum bakıyorum bakıyorum, bir tane duvar. Şurada basalım onu. <laughs> Dev bomba var biliyorsunuz, bir seviye yeni geldi ama daha basmadım. Şuradan şöyle bir şey yapacağım. Kullanılabilir inşaatçı var ya. 5 inşaatçı kulübem varsa inşaatçılara yardım edebilir. Tamam. Bunu da kullanacağız. En azından bombayı onunla basarız. Ve buradaki okçu kulesini 14. seviyeye yükseltiriz dostlar. Ama önceliğim tüm binaları basmak olacak. Şöyle bakıyorum, başka bir şey kaldı mı? Başka bir şey kalmadı. Güdümlü hava mayını, okçu kulesi var. Okçu kulesi var. Bir de bomba şarjlara geçeceğim artık ya. Çoklu okçu kulesi şarjına geçeceğim. 9.2 milyon. Gerçi o mu? Büyücü kulesi şarjı var. 6.4 milyon hava savunması. Ejder nerf yemez, ben hava savunmasından devam edeyim aga. Dostlarım evet, depolarımı doldurup geldim. Şimdi hızlandırmamın da bitmesine ne kadar var şöyle göstereyim onu da. Tam iki saldırıda kaç defa depo fullledim bilmiyorum çünkü duvarda falan bastım arkadaşlar. Saldırı tamam, hızlandırmam bitmiş. Az önce vardı. Tam iki saldırıda arkadaşlar, iki hızlandırmada bitirmiş olduk. Şimdi ilk etapta iksirlerimizle şu kısmı tamamlamak istiyorum. Şöyle bir tane daha iksirle basalım. Şöyle kral. Abi çekilir misiniz? Ha. Şöyle bir tane daha 6.4. Burası bitmiş oldu. Şu köşeden devam edeceğim. Bir saldırı yapmaya gerek yok. Şöyle duvar yüzüğü basalım. Duvar yüzüklerimiz de bitmiş oldu. En azından o da her biri birer milyon değerinde arkadaşlar. Şimdi <coughs> gelelim buraya. Bakalım neredesin? 8 milyonu hava savunmasını demiştim. Basacağım. Şöyle bunu basalım. Şöyle şunu basalım. Bir saldırı yaptırtacaksın değil mi ya? Tamam, bir saldırı yapalım. Sıkıntı yok. Ama ben orduyu iptal etmiştim. Hero'lara düştü iş. İş hero'lara düştü. Yapacak bir şey yok. Dostlar 8 milyona ulaştım. Evet, 8 milyona ulaştık. Şuradan çıkışımızı yapacağız. Eksi yiyeceğim. Yapacak bir şey yok. Şöyle tekrardan geliyorum. 8 milyona iksir deposu. Hayır tabii ki de. Giga bomba hayır. Aha da bomba değil, hava savunması. Yapıştırıyorum ve Gayet güzel bir inşaatçımı boşa çıkarmış oldum. Şimdi bu süreçte 60 bini bile buna basamıyorum. Yani bunu basmak istesem basamayacağım. Benim ekstra saldırı yapmam gerekecek. 22 dakika gerek yok. Bir inşaatçım boşta kalsın. Hızlı hızlı ben zaten abicim buradan duvarlarımı kasmaya devam edeceğim. Keşke kare iksiri böyle iksire çevirebileceğim bir şeyler gelse oyuna. Keşke. Ne zaman be baba? Bekliyoruz. İnşallah bir gün gelecek arkadaşlar. İnşallah. Bu arada şaka yaptım, öyle bir şey yok. Hemen inandınız da. <laughs> Belki de vardır, bilmiyorum. Yok yok, öyle bir şey yok dostlarım. Olsa çaktıracağım inşallah bir gün. Bu arada birazcık ganimetim geldi. Bunu basabiliyorum ama bu sefer inşaatçı boşa... Bu kaç dakika, bir dakika bakabilir miyim? 2 saat ya. Zaten 2 saate kadar oyuna girmeyeceğim. Çünkü videoyu editlemem lazım. O süre zarfında en azından bu bombayı da ikinci seviye yükseltmiş olalım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Adios amigo. Bye bye.